Peki al.
Şinasi gitsene.
Gel Gugu. Gugu değme.
Pardon.
Ben Şinasi'yle aynı asansöre binmem.
Ya konuşma lan.
Şinasi verme bana.
Ya.
Ya, ya Şahin ya şu.
Ya değme lan. Allah Allah.
Yapıyorum Şinasi deyip duruyor ya.
Ya gerizekalı dokunma sen,
Ben sabah altıda kahve sipariş verdim.
Gerizekalı demeyeceksin.
Sen çünkü gerizekalı sana hafif bile kalıyor aptal.
Ağla ağla.
Bak siktir git oğlum. Ya, ya of.
Şinasi.
Merhaba chat. Merhaba.
Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Evinden kaldıracaksın hülleyi, geleceksin Barış Büfe'de kumpirini yiyeceksin.
Kendin mi yapacaksın yani evde ne gerek var?
Efe'nin de en sevdiği oyundur Kumpir Köylü.
Hayda.
Hadi bize oyna.
Nereye gidelim? Burak. <laughs> Al Burak, al Burak.
Ya, kaldırdım, kaldırıyorum ben.
Araba çarpma şakası mı diyorsun?
Hemen ba- şey bas, bandaj.
Hayda bu da olmuyor. Bununla mı temizleyeceğim la götünü? Ayda. Ne yaptım la bebeğe? Al canım. Hayda. <laughs> Abi pudra dökmeyecek miyim ya? Ya ağzını sıçayım. Geber lan. Gel.
Yine düşürüyorlar tamam mı?
Oyunu durdur. Bir dakika oyunu durdur ya bir dakika.
Abicim bir kendini gör ondan sonra hareket etme tuşuna bas ya. Gözünü seveyim ya.
Bak, Bak vallahi leave game diyeceğim bir dakika.
Bende mi?
Ben bana niye vuruyorsun dayı?
Hayır.
Ya amına amına kodumun
iki iki iki. Vur! Samet vursana. Aptal Samet.
Ya vurmuyorum vurmuyorum ya ben bir şey konuşuyorum burada.
Nasıl vurmuyorum ya bu ne demek ya?
Arkasını dönüp bize
Kendimi sikeceğim birazdan ya o ne demek ya?
Al işte.
Dostum bak habire Samet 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 demeyin. Vallahi sikerim abi.
Ya geldik süreye karşı oynuyoruz. Gerizekalı vursana geçelim amına koyayım.
Bu ne kanka? Domuz mu bu? Yaban domuzu. Bakın arkadaşlarım. Bunlamadı diyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun amına koyayım? Ya.
La oğlum yeter la. Ben bir etrafa... Aa!
Ya şunu dökeceğim elimdeki.
Nasıl keko gibi yürüyorum ya? Kim keko gibi yürüyor? Ya öyle çekme, kısa kısa diyorlar sonra.
Hayır, havaya kaldırıyorum. Nasıl kısa olabilir?
Eş, ne ara işidin? Mesafe kısa olunca elimi yıkamadım. Ya yıkamadım. Elimi yıkamayacağım. Amına koyayım. Hatta bak. Hatta. <laughs> Şaka. Şakaydı. Yürür.
Anne! Amına koyayım! Yardım edin!
Tuttuğunu yalama.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tuttuğunu yut. Pas.
Aykut'tan iki saniye gitti.
Bir de siz bir gün hastayım. De ben hasta olmasam hiç, hiç de sarmadı.
Ya böyle bebek örümcek bile yanıma yaklaştığında böyle kadın gibi çığlık atar böyle. Aaaa! Ee, böyle abi kadınlığım çıkıyor ortaya. Pasifliğim, patlaklığım çıkıyor ortaya. Benim en büyük düşmanım örümcek.
Evi ezberlediğim için. Şurayı da şöyle yapayım.
Geri geri gibi ya.
Şuradan hemen bak tam buraya. Nokta atışı. Amına kodum! Orospu!
Allah çarpsın bekle. Ananı sikeyim, dilimi ısırdım.
Orospu! Bu oluyor muydu?
Hiç beklemiyordum amına koyayım. Kameraya bakmamız lazımmış.
Abi bir saniye, ben ana karakterden daha hızlı geldim galiba. O yüzden olmaması gerekiyordu bu.
Lütfen Ahri'deki boktan item'ı yapma ya. Hepsini okeyim. Ahri'deki boktan item'ı yapma ya. Bak şu hariç hepsini okeyim.
Çok beklersiniz.
Okeyim. Senin ben ananı sikeyim oyun.
Nasıl olmuş ojelerim aşkım? Senin için.
Bağırma lan milletin içinde!
Aşkım öpsene elimi. Tam senin öpmen için. Tam senin öpmen gereken bir el.
Oğuz uyan Oğuz!
Reva, Raveci İzmirli Ayşegül'e çaktın mı Kaan? Takipleşiyorsunuz Instagram'da.
Bunlar ne okuyorsun abi?
<laughs>
Abi sen niye gidip bunu okudun ama?
Ya ben bir şey okurken direkt başından okumaya başladım.
Şimdi bunu okudun, cevap vermem lazım abi.
Canavar çağırma.
Fıtı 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 fıtı.
Orospu çocuğu ya. Bunu bak hala yapıyor bazen abi. Bizi tarıyor ya. Bizi tarıyor bazen ya. <laughs> Surata bak, tryhardlığa bak bir de yani. Vuracak. Vuracak ya, azmetti vuracak amına koyayım.
Birbirimize oraya geldik ya, bakın arkadaşlar. Oraya bindi birlik sola tut çek, herkes birbirini çeksin.
Gel buraya.
İp halinde gideceğiz.
Gel.
Sen altı sen niye çekiyorsun geri zekalı?
Bir beni çek.
Altı sen niye çekiyorsun oğlum?
Altı mal kim?
Altı beni çekme. Altı.
Bak gördün mü, ip halinde gidiyoruz. Sağa doğru çekiyorum ben. Bak bu şekilde gideceğiz.
Beni çekme.
Yedi.
Dur bir. Abi dur bir dur
Abi durmak yok, yedi tut. Basılı tut. Sola doğru. Basılı tut. Sağa doğru çek. Sağa doğru git. Sağa doğru git. Sağa git.
Gidersem orospu çocuğum, bir dinlesenize kanka. İki bana arkasını dönmediği için çekemiyordum ya. Bir dur da adama açıklayayım arkasını dönmesi gerektiğini.
Sekiz çeksene, bırakmayın.
Herkes space'e basıyordur umarım ya. Dur anlayacağız şimdi bakalım.
Testo Taylan mı? Bu ne? Kimin ev ziyareti?
Evi kutladı. Herkes neden abone dedi. Kendisi de abone oldu. Bu karavana kendisi kara... Bu fest bu bu vagona <laughs> o da bindi. Elviye hoş geldin. Kervan kervan.
Yok, karavana dair.
Karavan. Karavan çok iyiydi lan.
yetmiş üç sekiz yüz kırk dokuz. Bir de bir bilgisayara bakalım son kez.
Son bir çek.
Tamam, bunu yaptık. Hemen bir son kez. Aa!
Allah.
Bu ne oğlum bu?
Bu ne oluyor?
Koray Avcı derken abi.
Ali Biçim.
Ali Biçim'in fotoğrafı.
Prime dönemi.
Pas.
Of. Atakan Özyurt.
Pas.
Doğan Kabak.
Pas.
Murat Soner.
Danilo.
<laughs> Danielo mu?
Pas. Zor çıktı bu.
Bilal Hansi.
Nasıl foto?
Bak neler yapıyor ya. Yine neler yapıyor ya. Ya bunu Eldorina niye beğeniyor ya bu postları ya kanka? Eldorina niye beğeniyor ya bunları? Zorba olmuş ya herkes amına koyayım.
Ha öldü tamam.
Bunlardaki bu hız ne ya?
Eren kaç yıldızın?
Yıldız derken?
Baskın amına.
Abi sen tutuklanmadın mı?
Şaka bitti zaten.
Bitti bitti. Ben bitince bitti diyeceğim gideceksiniz. İşte arabayı çalıyorlarmış, boşver yenisini alırız demiş. Aradan bir hafta geçmiş. Temelde Dursun yine yatıyor. Dursun demiş ki herif kalk kalk demiş, televizyonu çalıyorlar, boşver yenisini alırız demiş. Sonra aradan iki ay daha geçiyor. Dursun demiş ki herif koş koş beni herif
Dursun kalk kalk monitörün anası sikiyorlar demiş. Herhalde demiş ki dur yenisini alırız.
Belki deyip Volibear yürüyor.
Hadi oynayalım. Oynamak.
Abi bekle değil. Ben bu arada yarrak gibi oynuyorum. Ben ananı avradını sikeyim. Sarhoş muyum oğlum ben?
Ama çınlama geçmiyor. Sende nasıl ses var?
Ben elime yüzüme su çarpıp geliyorum ya.
Kalbimden yaralı bizim hikayemiz.
I am e, strong. Oğlum o şunu var ya kanka, gördüğüm yerde şapalığa koyarım ha buna.
Evet, sana yok.
Uygun olduğum bir vakitte oturup iki yemek yiyebiliriz. Kurt eti pişirdim bize.
Üf erkek ya.
Izgara kurt eti.
Erkek ya.
Eray şöyle yakalanmışsın.
Tamam sen o zaman aç o zaman. Bu ne ya? Ben yap. Ben bu adamla maç izlemek istiyorum abicim ya.
Bu adam seni gördüğü yerde tokat manyağı yapacak zaten. Sen bekle.
Şimdi.
Sen bekle.
Emine abi arayayım mı be?
Bu adam, bu adam seni gördüğü yerde tokat manyağı yapacak. Sen kaçacak delik ara oğlum kendine.
Tamam dur arıyorum, bekle Emirhan Beyleri. Hala ben de Emir...
Bekle sen bekle.
Z Z.
Okey. Tamam.
Döndür kanka.
Tamam.
Dur.
Harikasın.
Döndürdüm.
Tamam.
Döndür.
Evet. En sevdiğin yemek ne?
Mantı. Senin?
Benim bu olabilir biliyor musun? Benim
Kayseri.
Kayseri yağlaması.
Kayseri yağlaması.
Alakasız sardık biz buna bu sene ya. Bir yapıyoruz evde eksik olmuyor yani.
Bozulmuş balık yemek mi? Yoksa videoyu beğenip kanala abone olmak mı?
Yorgun olduğunuz gecelerde beni hatırlayın chatim. En karanlık çukurlarda beni hatırlayın. Ve kendinize iyi bakın chatim.
Anne bitti.